Benim evimde düzgün çekmiyor internetiniz. O yüzden ben aboneliğimi iptal ettirmek istiyorum. Taahhüt bitmediği için dört yüz lira bir cayma bedeli ödeyeceksiniz. Tamam. İndirimlerin farkı olan iki yüz T L daha ödemeniz gerekecek. Tamam. Başka bir şey yok değil mi? Ekipmanları getirdiniz mi? Aha, getirdim. Hepsi burada. Tamam. Buyurun. Şunu bağlayan şöyle bir tel olacaktı. Bu tel yok mu?
Oha, alt tarafı tel ya.
Bunun içinde bir dört yüz elli T L fark ödemeniz gerekiyor. Ha, bir de ben aboneliğinize güvenerek göğüs estetiği ameliyatına başvurdum. on bin lira. O da var. Onu da yazalım.
Ya ben size güvenip bu sene düğün yapacaktım. otuz sekiz bin altı yüz lira benim ödemem var. Beyaz eşya falan, onu da yaz.
E ben de bizim kızı özel üniversiteye yazdırdım yani.
yirmi altı bin lira onun taksidi var, onu da ekleyelim.
Ulan koskoca şirket benim otuz dokuz liralık paketime mi sırtınızı dayadınız? Bakın şu anda yetmiş altı bin liralık bir iptal bedeli size çıkacak. Bence siz iptal ettirmeyin. Biz size hatta
Ha, bir gigabayt ver hadi ver.
bir gigabayt hediye edelim hadi. Hanımefendi internet çekmiyor ki evde.
Abi iki gigabayta çeker mi? Ne dersin?
Abicim, ablacım naz yaptığım yok.
Ha?
İnternet çekmiyor.
Müdür bey, pezevenk buldu madeni yoldukça yoluyor vallahi.
İyi hadi beş gigabayta çeksin artık şu internet ama kim...